Merhaba arkadaşlar, güncel kamu personeli takibe devam. yirmi sekiz Ocak itibariyle gene kariyer kapısı üzerinden başvuru yapabileceğiniz Gebze Teknik Üniversitesi en önemli kısımları bir iki dakika içerisinde sizlere sunuyorum. Öncelikle altı yüz elli yedi sayılı dört B yani en düşük memur maaşı kırk K üstünde maaş alacaksınız arkadaşlar. K P S S P üç yani lisans, P doksan üç ön lisans ve K P S S P doksan dört lise düzeyinde alımlar yapacak. yirmi dokuz Ocak on iki Şubat tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Google'a kariyer kapısı deyip E D L şifrenize girmeniz yeterli. Ne diyorum, her zaman sadece diploma yetmeyebilir. Eğer elinizde ek sertifikalar varsa büyük avantaj. Mesela güvenlik görevlisi için elinizde silahlı veya silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartınız varsa ve lise mezunundaysanız elli beşte K P S S puanınız varsa buraya başvurabiliyorsunuz. Erkekler için beş personel yüz yetmiş santimden kısa olmamak. Kadınlar için de aynı şekilde burada kadın alım yok ama kadınlar için de yüz altmış santimden kısa olmamak şartı oluyor. Destek personeline baktığımızda gene lise mezunu elli beş K P S S hijyen belgesine sahip olmak. Halk eğitim merkezlerinden hijyen sertifikası alabilirsiniz. Önemli, altı kişi alınacak. Aynı zamanda destek personeli şoför, burada da sürücü belgesi devreye gidiyor. Lise mezunu ve elli beş K P S S yeterli. Geldik lisans düzeyinde büro görevlisine. Muhasebe ve finans yönetimi, iktisat veya ekonometri veya maliye bölümlerinden en az yetmiş K P S S istiyor. Diyetisyen, beslenme ve diyetetik lisans bölümü mezunu olmak, psikolog da psikoloji bölümü lisans bölümü mezunu olma şartlarının olduğunu görüyorsunuz. Burada sözlü sınav yapılacak. Sözlü sınavda kendinizi ifade etmeniz çok önemli. Çünkü mesleki alan bilgisi elli puan, kendini ifade etme elli puan, toplamda yüz puan üzerinden değerlendirileceksiniz. Güncel kamu personel ilanları için her gün bir iki dakika ayırın, beğenin, paylaşın, abone olun ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.